Herkese selamlar. Kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Kar, biz kıyı kesimde yaşayanların ancak yüksek dağlarda seyrettiği bir güzelliktir. Köyceğiz'e kar yağdığını en son ilkokuldayken görmüştüm. Güzel bir anı olarak kalmıştı çocukluğumda. Sınıf öğretmenimizle göl kenarına gidip gezmiş, kar oynamıştık. Hatta evde abimle yaptığımız kardan adam hemen erimesin diye üzerini bezlerle örtmüştük. Artık karda eğlenmek için kış mevsiminde karın Ağla yaylasına yağmasını bekliyoruz. Bu videoda o günlerden birine ait. Zaman konusunda müsait olanlar oradaydı. Kimisi mangal yapıyor, kimisi karıyla oynuyor, kimisi de benim gibi manzaranın keyfini çıkarıyordu. Tabii ki sizlerin de benimle bu manzaranın keyfini çıkarmanızı istedim. Videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Her bir anı ayrı güzel dakikalardı. Bu sıralarda bulutlar yine çöküp yoğun yağış başladı. Malum araçlarımız karda gidecek lastiklere sahip olmadığı için risk almadan dönmeye karar verdik. Bu arada çektiğim fotoğrafları da her videomda yayınlamaya devam ediyorum. Her bir kare o günden sakladığım bir anı benim için. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Fotoğraflarımın daha fazlası için alttaki açıklamada yer alan Instagram adresimden profilimi takip alabilirsiniz.
Bir videonun daha sonuna gelirken videoyu beğenir ve kendi halimde gelişmekte olan kanalıma destek vermek amacıyla abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.